Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'de destansı petler nasıl alınır onları göstereceğim arkadaşlar. Herkes tarafından gerçekten çok çok merak edilen bir gizem ve bir gün boyunca sizlerle beraber destansı petler toplayacağız arkadaşlar. Bakalım sizin de sizin farkında olmadığınız destansı petleriniz var mı? Bu videoda onu da öğrenmiş olacaksınız. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Maya, ne haber?
İyi Özgü, bugün ne yapıyoruz?
Bu arada bir şey fark ettin mi?
Fark ettim.
Ne?
Kar yağmıyor.
Mal! Ben söyleyecektim.
Ay! Çimenler çıkmış hele.
Ya gerizekalı! Ben söyleyecektim.
Özgü ben kör müyüm ya?
Ya tamam, az önce fark etmemiştim. Ya Allah belanı vermesin. Neyse.
Sen söyleyince fark ettim. Kar yağmıyor.
Ee,
Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Kar yağmıyor.
evet arkadaşlar. İlk öncelikle e, göstermek istiyorum.
Kış bitti.
Maya! Göstermek istiyorum. Bugün destansı petleri almanın yollarını göstereceğiz.
Aa.
De bak, destansı petler hiç yok.
Aa evet. Destansı pet yok mu yani? Bunu demeye çalışıyorlar.
Oyunda. Bütün petler yok. Bir iki pet hariç hiçbir, yani hepsi var. Bir iki pet hariç.
Hadi ya.
Onlar mı destansı acaba?
Bilmem. Yoksa o bir iki pet destansı da diğerleri mi destansı değil acaba? Yoksa ben destansı mıyım?
Mal.
Ah!
Gerçekten gerizek.
İnanamıyorum, ben destansı olabilirim.
Yaygınsın sen.
Özgü ben de... Ne yaygın Özgü, ben efsaneviyim ya.
<laughs> Bak bunlar yaygın. Kutup ayısı yaygın. Bir dakika ya. Kartopu.
Bir dakika dur. Kartopu yaygın. Vesile yaygın. Ondan sonra efendime söyle bak bu gördüklerinizin hepsi yaygın. Kardan adam yaygın mı? Ay, beynimden vurulmuşa döndüm.
Penguen de yaygın.
Allah belanı. Bu ne?
Sıra dışı bu.
Ha sıra dışı tamam. Arkadaşlar mesela bu petler sıra dışı. Bak üste çık.
Eşeğim sıra dışı mesela.
Fa fayışa, fayışa sıra dışı.
Fahişe nasıl sıra dışı? Oyunda ne zaman geldi bu? Ben bunu hatırlamıyorum.
Ha gotik kedi sıra dışı. Bu YouTuber paketinden geldi.
Ha.
Gotik kedi sıra dışı. Wednesday'in peti arkadaşlar.
Evet.
Eşek nasıl sıra dışı olur ya?
Yani bir de burada e, nadir nadir var.
Bruce da sıra dışıymış. Bunlar da nadir arkadaşlar. Vay bunlar nadir.
Evet.
Bak mesela yeni gelen. Aa Oppo'nun peti nadir.
Aa.
Bu da nadir yeni gelen pet.
Ama oyunda en çok efsanevi pet var.
Mesela Neşeli Efsanevi.
Sen.
Zencefil ben. Mesela ben.
Ama bence bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ben mesela. Kardan Dost.
Maya.
Lady. Mesela Yeti.
Buralar yıldızlara göre sıralanmış <laughs> arkadaşlar. Ee, ama bence destansı petler efsaneviden daha değerli.
Mesela siyah unicorn.
Ya Maya sus! <laughs> Ay dişine değdelim.
Destansı mesela petler e, bence ya Allah belanı vermesin diyeceğim şeyi unuttum.
Mesela ben. Arkadaşlar bu arada küçük bir bilgi, boto yaygın.
Evet.
Yaygın olup da bu kadar nadir, bu kadar sahip olunmak isteyen pet bir tek boto.
Evet.
Ayıcıklar efsanevi sanırım.
Galiba.
Evet şimdi o zaman destansı pet hangisi ya?
O zaman şimdi destansı petleri göstermenin yolunu göstereceğim.
Gözüküyor mu?
Evet.
Acaba hangi petler destansı? Gidelim o zaman.
Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi telefondan girdik.
Ha, telefondan.
Ama neden telefondan girdik?
Neden?
Çünkü telefonunuzun ana dilini İngilizce yapmalısınız bu arada. Yapmayanlar için söylüyorum.
Evet arkadaşlar ayarlara gidin. Şimdi herkes yapsın.
Evet.
Telefonunu dilini İngilizce yapsın.
Şimdi arkadaşlar telefonunuzun ana dili İngilizce olmalı.
Evet.
Bu en önemli şey.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra P K X'e giriyoruz. Ayarı İngilizce yapıp P K X'e güncelledikten sonra.
Ha, ilk önce arkadaşlar telefonunuzun dilini İngilizce yapıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra dönüyorsunuz P K X D'ye giriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ve e, şimdi pet yerine tekrar giriyoruz.
Girelim.
Girdik.
Bakalım.
Ve destansı petler görünüyor.
Ve ah! Destansı petler!
Ve diğer ya oha.
Vay, des bir dakika. Vergisel.
Bir dakika.
Kartopu destansı mı ya?
Evet.
Arkadaşlar işte bu petler destansı petler.
Aslında yaygın olarak görünenler bunlar.
Evet ya. Bir dakika. Hayır, tüm yaygınlar da yok ama.
Tüm yaygınlar yok. Mesela e, kar topu var.
Ay Luluca peti var.
Luluca'nın peti var. E, Vesile var.
Vesile.
Evet.
Aa.
Ve Jacqueline'in peti var.
Ben şok.
Gerçek.
Vesile ve kartopu.
Vay be.
Destansı mıymış?
Evet arkadaşlar.
E bir dakika bir dakika. Bunlar yaygın olarak görülen petler. Şimdi yaygın olarak hangileri görünüyor?
Aa, oha, azaldılar.
Ha, yaygın olarak zaten ne?
Azaldılar.
Evet.
Çünkü buraya geçti.
Ha, yaygın olarak bildiğimiz bazı petler destansı. Bir dakika, o zaman boto da destansı.
Bende boto var değil herhalde.
Sende boto yok ki.
Öyle mi?
Yok.
O zaman boto da destansıdır.
Bence destansı çünkü niye o kadar popüler olsun ki?
Yani.
Bak mesela Luluca peti de destansı.
Vay be. Evet.
O da çok değerli. Jacqueline'in peti mesela.
Jacqueline peti, evet.
Jacqueline yaygın pet mi alacak koskoca Jacqueline?
Ve Vesile'ye söyleyelim mi sen destansı mısın?
Hayır Özgü ya.
Niye?
Söyleme.
Söyleyip hemen koyayım.
Hayır ya.
Dinlemeyelim.
Ya söyleme.
Surat, suratına kapatırız.
Ya Özgü, ben daha değerli olmalıyım.
Suratını kapatırız. Vesile sen destansıymışsın.
Ay inan. Sen benim dalga mı geçiyorsun?
Yok bak destansısın.
Nasıl yani?
Gerçekten başından beri aslında başından beri destansıydın.
Aa! Ben destansıyım.
Evet.
Ben daha değerliyim.
Evet.
Ben hepsinden değerliyim.
Evet, çünkü bilgisayarda görünmüyorsun ama telefonda görünüyorsun ve İngilizce ayarda görünüyorsun. Sen çok özelsin ve nadirsin.
Vay canına! Bana hep yaygın dediler.
Evet.
Hor gördüler. Tekme attılar.
Abartma.
Tükürdüler üstüme.
Yok.
Eziklediler Özgü. Ama ben destansıyım ha.
Evet. Evet.
Koy beni çabuk.
Hı?
Koy beni. Kendi krallığımı kurmaya gidiyorum.
Bir şey demeyecek misin Vesile?
Koy. Koysana Özgü.
Bir şey demeyecek
Tamam Özgü, ne diyeyim ya? Koysana beni. Allah'ım destans.
misin?
Koy Özgücüm, tamam hadi sevincimi yaşayacağım.
Teşekkür eder. Öküz.
Hay inanamıyorum ya.
Aa.
Gerçek.
Maya'yı geri çıkarayım bari. Maya?
Ne?
Haberin mi oldu?
Söyledin mi Özgü? Söyleyeceğim dedin ya. Neyden haberim oldu mu?
Söyledim. Daha sepete yaymadı, anladım. Kendi krallığını kurmaya gitti.
Tamam Özgü. Aa, Rıfkı da destansı.
Bunun neresi destansı? Çok çirkin ya.
Bak benim filmde destansı, pembe film.
Ya bir git, çok çirkin ya.
Gördün mü? Çok değerli, ben sana dedim Özgü.
Çok çirkin. Ya bir git gözünü seveyim. Geri zekalı, neresi değerli?
Bak Haribo ayıcığım da destansı bak.
Haribo. Bu panda çok güzel ya.
Luluca Peti destansı. Bak.
Luluca da çok güzel.
Kaktüs destansı. Bulldog köpeği destansı. Başka hangileri destansı acaba?
Frozen Ho. Aa, bir dakika, biz şimdi İngilizceden girdik ya.
Evet.
Yani biriyle takas yaptığımız zaman ona destansı pet verdiğimiz görünecek onda.
Evet.
O zaman takas yapalım.
Şimdi ay toplayalım, destansı petler toplayalım. Bakalım arkadaşlar bu petlerin dışında hangi petler daha destansı toplarken bileceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi takas hesabından girdik ve destansı petler toplayacağız.
Evet ama yabancılardan toplayacağız.
Evet, yabancılardan.
Çünkü Türkler anlamıyor arkadaşlar. Epik yazıyoruz. Türkçe olarak başka bir şey olarak gidiyor karşı.
Yok hayır, destansı olarak gidiyor.
Ama destansı pet yok ki onlarda.
İşte destansı petlerin ne olduklarını bilmedikleri için e, evet destansı başka bir şey olarak gitmiyor.
Doğru. Böyle kalıyorlar.
Destansı olarak gidiyor. Şimdi
Evet bakalım şimdi destansı petler bizde hangileri var? Bir onu göster.
gösterelim arkadaşlar.
Bizdeki destansı petler bunlar arkadaşlar.
altı tane destansı petimiz var.
Bakın. Bakın Grinch peti, ondan sonra kutup ayısı, ondan sonra panda. Bunların hepsi destansı. Bakın.
Evet. Şimdi biz elimizdeki bütün değerli petleri feda etmeye hazırız.
Evet.
Çünkü e, bütün destansı petleri almayı düşünüyoruz.
Evet şimdi destansı petler bakalım hangileriymiş.
Evet.
Mesela sizde de vardır ama bilmiyorsunuzdur.
Heh. Epic peti var.
Heh tamam. Var mı?
Varmış, öyle diyor.
Bakalım. Ne var?
Var.
Aha vallahi kar topu arkadaşlar.
Binek yapabiliriz. Tamam.
Kar topunu binek yapabilir. Ya ne bineği Özgü be.
Verdim gitti.
Bunlar zaten vardı bizde. Başka epik pet yok mu ya?
Beğenmiyorum ha. Bir dakika ya.
Beğenmez. Aha bu da epik. Tamam olur.
Bir dakika ya.
Olur olur.
Bu daha çirkin.
Olur. Epik pet de Topluyoruz be. Aha bir tane epik pet topladık. Destansı pet topladık.
Topladığımız pete bak.
Arkadaşlar bu destansı yani Rıfkı değerli, inanabiliyor musunuz?
Evet. İşte ben de inanamamıştım ya.
Vay canına, işte koleksiyonumuz çok güzel bir hal alıyor Özgü.
Bakar mısınız? Bütün yaygın efsanevi petlerimizi bitireceğiz ve yerine ne olacak?
Destansı.
Yerine destansı petlerimiz olacak.
Bütün hepsi destansı olacak. Yanına aa epik yaz.
Epic. Bu Türk ama.
De değerli bir şey koy.
Türk büyük ihtimal.
Sen değerli bir şey koy ki versin.
Anlamayacak bence. Al şunu.
Ta.
Epic.
Epik yeter ki epik.
Oo, binekleydi.
Yok yok epik de. Epik ya. Ne diyor?
Ee, benden yılbaşı özel ne hediye istiyorsun Noel Baba'dan diyor.
Yok istemiyoruz.
Noel Baba'dan ne hediye istiyorsun diyor. Epic.
Epik istiyoruz.
Epic.
Hadi Noel Baba.
Allah senin bildiği gibi.
Ya nasıl Noel Baba ya bu?
Ya yürü git babacım ya.
Pet ya.
Evet, Epic.
Bakalım epik pet var mı?
Biz verelim arkadaşlar. Bütün değerli petlerimizi veriyoruz şu anda.
Heh, epik de.
Epic, Epic.
Epik istiyoruz be. Hadi destansı pet istiyoruz. Ne diyor?
Bende yok diyor.
Ya git ya, oyalama biz be.
Lan yarabbim. Oyalamayın arkadaşlar. Yoksa yok deyin ya.
Yoksa niye kabul ediyorsun? Buralarda dolanıyoruz destansı pet destansı pet diye.
Aa, ben diyor.
Ha.
Evet. Aa, onun yarasası sihirli. Şey, destansı.
Aa, destansı mı o?
Evet, yarasası.
Yarasa destansı mı?
Evet. Epic. Dur bekle. Evet, destansı. Bekle.
Emin misin Özgü?
Eminim eminim.
Ha tamam.
Bak. Benim Özgüş T V hesabımda göründü ya. Destansı.
Hadi.
Oradan biliyorum. Epic.
Hadi bakalım. Ne?
Oo, Horus. Horus Şahin'i.
Aa, destansı değil mi bu?
Evet.
Arkadaşlar Horus Peti destansı al al.
Horus Şahin alıyoruz.
Al. Arkadaşlar Horus Şahin de destansı. Horus Şahin'i olanlar.
Hadi.
Bu.
Ah.
Bu ne?
Gergedan.
Destansı mı?
Evet.
Arkadaşlar Gergedan da destansı.
İyi de, iyi de.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Yok, köpek de destansıymış. Köpek versin. Bu ne ya?
Gergedan aldım. Neyse destansı pet var. Bu değerliymiş Özgü. Niye öyle diyorsun? Allah belanı verme. Puh.
Bu nasıl pet?
En değerli bunun.
Sevimsiz, hayırsız pet.
Pislik.
Epic. Epic. Dur, yarasayı ver, vermesi için güzel bir teklif sunalım.
Hayır Horus Şahin de ev destansı. Bize niye onu vermiyorsun?
Çünkü çünkü yarasa da şey. Ah, yarasa değil. Bizde de var.
Bizde de var o. Hani bakayım görelim.
Yarasa değilmiş. Horus Şahin'i almak için güzel bir pet verelim o zaman bize.
Yok o ne? Pislik ya.
Sıra dışı bir şey. Efsanevi verelim.
Efsanevi verelim evet.
Tamam, zombi aksot verelim binek.
Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar.
Ver hadi. Aa, bak güzel teklif.
Hadi bakalım.
Nerede?
Destansı petleri topluyoruz arkadaşlar. Bakalım daha bilmediğimiz ne destansı petler var acaba?
Hadi bakalım. Aa, bizden aldığı Layla ile keyif çıkarıyor Maya.
Pislik ya. İyi ki destansı pet topluyorduk ha.
Epic.
Yoksa biraz zor verirdik.
Hah!
Ha.
Epic.
Var mı ondan?
Ve aynı kişiye attım. Horus Şahin'i vermesini sağlıyorum.
Ha. Tam bakalım.
Ah.
Horus Şahin'de ya. Olmadı değil mi?
Evet. Değil mi?
Hı.
Horus Hulk.
Aa dur bu ne?
Aa, kar topu.
Ya vermesin hoş.
Ama binek olacak.
Var bundan. Koleksiyonumuzda var.
Binek olacak.
Bana ne Özgü olmasın ne?
Buna vermez ki onu.
Yok ya. Hem binek değil hem yaygın. Bizde yaygın görünüyor. Anası güzel miymiş onu sor bakalım.
Meçedina mı? Gerçekten onu mu istiyor sesi?
Aa Meçadino
Tam. Canım feda. Dur. Hangisi Meçed? Lan?
şey robot gibi olan.
Bende yok yok.
Ay ben hepsini sildim Özgü.
Allah belanı vermesin.
Çok değersiz diye.
Bari ver. Niye siliyorsun gerizekalı?
Meçadino değerli miymiş?
Allah belanı vermesin. Tamam yok.
Ya arkadaşlar sakın petlerinizi ama bu çok değersiz diye satmayın. Bakın gün geliyor.
Kahretmesin ya.
Biri istiyor.
Ha bak bu var. Ha tamam.
Ne diyor?
Dur bana petlerini göster diyor. Tamam. Tamam.
Tamam.
Bekle.
İyi ki bu Horus Şahin var ya.
Bekle. Beğendin mi? Legendary.
Ha efsanevi istiyor.
Evet.
Tamam. Arkadaşlar bizden efsanevi istiyor.
E, bu var.
Ah aa, bak ama. Değil mi?
Kabul etmiyor Maya.
Ya hadi ya.
O senin bildiği gibi yapsın, tamam.
Yok, efsanevi ama ba.
Bu A ba A.
Hem de binek.
Okey.
Hadi bakalım. Okey.
Oo ne kadar güzel.
What is this? Okey.
Tamam. E, beğenmiyor musun? Bu var yani.
Hmm. Bana ne diyeceksin? Hadi Özgü belki beğendi.
Bu?
Onayla.
Tamam.
Ha. Hadi onayla. Ver. Ver onu bize.
Evet.
Ver. Yavaşça bırak. Masaya bırak git.
Tamam yavaşça tamam. Yavaşça.
Arkadaşlar Horus Şahin destansıymış ya lele.
Party Falcon.
Ne o?
Var mı bizde ondan?
Falcon ne? Ne istiyor yani?
Bizde yok ki ondan.
Efsaneviymiş o.
Evet yani efsanevi herhalde.
Parti kuşu ne acaba? Partici Doğan falan olmasın?
Evet. Tamam bunu istiyor.
Ha? Ha.
Tamam.
Tamam. İyi. Al. Bizimki daha güzeldi. Horus Şahin aldık. Allah belanı vermesin.
Bütün değerli petleri alıyoruz size destansı göstereceğiz diye.
Evet ya. Neyse bakalım şimdi bir dakika.
Değerli petlerimizi veriyoruz. Bak.
Bakın arkadaşlar destansı petler ne güzel de topluyoruz.
Hepsi gitti. Hepsi efsaneviden azalıyor topladıkça.
Gerçekten ya.
Heh.
İki üç tane değerli pet kalmış da da gidiyor.
Çocuk zengin çıktı ya.
Gene mi varmış?
Yok biz verdik ya, bizim verdiğimiz kuşa biniyor, ortalıkta geziniyor.
Pislik.
Zombi aksolot var bende. Ne varmış?
Hadi bakalım epik olan var mı?
Epic. Epic.
Destansı pet.
Aa.
Destansı olan var mı? Hah.
Epic. Yine aynı kişi bu arada.
Evet bakalım. Ne mi aynı kişi?
Olsun. Farklı farklı destans petleri var. Bak.
Aha!
Ama ayıcık.
Başka epic pet istiyorum ben. Bu epic petten bende var de. Ben senin bu epic petini beğenmedim. Bana başka bir epic pet var de.
Bir dakika bayağı.
Sen hep aynı destansı petleri veriyorsun.
Nasıl diyeyim gerizekalı?
Ha?
Sen biliyorsun ya Özgü ondan.
Ben o kadarını bilmiyorum.
Bak şimdi de ki sen hep destansı aynı petleri veriyorsun ve bizden çok değerli petler istiyorsun.
Bir dakika Maya.
Sen bizi mi kazıklıyorsun? Kandırmaya çalışıyorsun.
Ha?
Her seferinde.
Aa Maya.
Ah, aha tamam.
Tamam. Okey.
Ver çabuk göster. Hangisini göstermiştik biz ona?
Sildik Maya. Hepsi bitti elimizdeki. Al.
Tamam. Hadi al git. Al git. Defol git. Bunlar yoktu arkadaşlar.
Ne istiyorsun da?
Aslan. Sana dedim değil mi? Aslan çok değerli.
Hayır diyor.
Aslan değerli gördün mü? E?
Tamam okey çek. Çek okey.
Ha tamam. Çabuk. Demin ne gösterdin onu ver. Zombi aksolot.
Evet ya. Ama değerli petim kalmıyor.
Hadi. Tamam ne yapalım Özgü? Anca bunu veriyor. Hadi be ver. Bundan beğenmedi.
Aa!
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Tamam.
Bak.
Bak kızmaya başlıyorum arkadaşlar.
Bak muhtaç olduğumuzu biliyor ya. Fay pislik. Son iki ver son iki.
Sonic var. Al bu var yani.
Al.
Bunu verebilirim.
Al git be. Al git.
Hayır diyor. Ben böyle doyumsuz biri görmedim.
Aa, elinde epitopu aslan var. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yabancı ülkede aslan nasıl değerli. Sen de beğenmedin.
Bence biz bence buldu bizim gibi salağı kandırmaya çalışıyor binek.
Olur mu Özgü? Çok değerli bak. Ne demek oluyor bu? Ha, gördün mü?
Finish. Ay bitti. Reddetti ya. Görüyor musun?
Ah, aslanı kaçırdık. Dedim sana aslan çok değerli. Biz çok popüler olacağız.
Hah! Epic.
Ha.
Epic diyorum ya.
Ne koydu?
Senin kızını koydu.
Hmm.
Epic.
Ne nadir miymiş benim kızım?
Evet.
Ya canım benim nadir tabii.
Sevimsiz.
Nadir, çok nadir. Hiç bulunmuyor. Ben de efsaneviyim.
Yok mu? Tamam.
Neşeli efsanevi. Ben efsaneviyim. Kızım nadir. Oğlum sıra dışı. Allah'ım nasıl bir aileyiz biz ya? Sen yaygın.
Ben? Ben yaygın mıyım? Ben, ben pet miyim?
Evet. Evet.
Ben pet değilim.
<laughs>
Haha mı? Ha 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 mı?
Evet.
Evet mi?
Evet.
Ha ha mı? Epic var mı?
Ay bakalım destans. Yanına bir pet al Özgü, ancak öyle atıyorlar.
Evet ya da hayır. Peki.
Yabancılar daha seçici arkadaşlar ama Türkiye'de böyle çok ay ne, ne biçim pet bu dediğiniz petlerden bazıları çok değerli, haberiniz olsun.
Evet yani.
Yani.
Tamam mandayı veriyorum bak.
Ya ne mandası Özgü, değerli bir şey al yanına.
Gözden çık. Ya Maya gergedan veriyorlar yani.
E tamam gergiden versinler. Destansı pet topluyoruz be. Hangileri destansı? <gasps> Pet Shop.
Bak yine bug oldu bak.
Pet Shop'un oradan bakabiliyor muyuz?
Bak bu bug nasıl oluyor?
Ne oldu?
Ne yapıyorsak aynısını yapıyor bak.
Hani bakayım. Bilerek mi takip ediyor?
Bu bug nasıl oluyor? Bilerek yapmıyor bak.
Git başka yere.
Bilerek yapmıyor işte. Bu bak nasıl oluyor?
Git başka yere git.
Bak.
Allah Allah.
Oğlum bak! Hesabımıza değerli pet kalmadığı gibi.
Bak bak oluyor işte.
Çalamazsın hesabımızı. Çalsan da bir işine yaramaz.
Bir dakika ya, gitsene ya bak.
At sen sağa sola. Tamam gelsin o, ne yapayım?
<laughs> Tamam gelsin arkadaşlar. Bak hala geliyor.
Ya da Pet Shop'un oradan bakabiliyor muyuz?
Heh. Epic.
Epic petlere. Ha?
Petru evet. Doğru ya.
Biz niye böyle uğraşıyoruz ya?
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ama biz destansı pet topladık değil mi? Ha?
Common verip epic istiyoruz ya.
Common ne?
Yaygın.
Aha epic!
Aa! Aa!
Kardan adam epic ya, yazıklar olsun!
Hem de binek.
Al al al.
Bir dakika.
Alsana Özgü, verecek ya ona.
Ama yok vermeyecek. Al.
Aa, ne diyor?
Okey. Bana petlerini göster.
Okey.
Oldu.
Tamam, nesini beğenmiyorsun ya?
Beğenmedin mi ya?
Bu binek değil, bunu beğenmem.
E bir şey desene babacığım.
Hadi.
Ah ah.
Aa.
Bak Joker.
Ay beğen be.
Yok kalmadı petim ya.
Arkadaşlar ne doyumsuz insanlar var ya. Hiçbir şey de beğenmiyorlar ha. Binek petimiz kalmadı mı Özgü?
Kaldı da bunlar common yani.
Tamam common olsun be, ne yapalım?
Al. Yani sıra dışı.
Bu ne Özgü?
Başka ne istersin?
Hadi Özgü, penguenle düştük ya.
Penguen veriyor. Wild pet.
Senin yüzünden.
Wild, Wild pet ne ya?
Wildpet mi?
Bilmiyorum ki ne demek.
Bakalım bizde var mı? Wildpet isimlerini oku.
Hayır Maya, o wild pet başka bir şey demek. Bir anlama geliyor. Şunlar mı? Nadir mi istiyor? Anlamadım ki.
Hay be, ismi Wildpet. Ben duydum bir yerden onu.
Allah Allah.
İsmi Wildpet. Pet'in ismi Wildpet.
Tamam. Bende yok ya. Epic.
Epic istiyoruz biz. Ayıcık istemiyoruz be.
Seviye ne demek?
Seviye bilmiyorum. Hadi bakalım.
Bir şey de bil ya.
Al, beğenmedim.
Tamam, Pet Shop'a gidelim. Oradan bütün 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 arkadaşlar destansı petlerin hepsini göstereceğiz.
Pet Shop'a gidelim. Evet arkadaşlar, böyle birkaç tanesini gördük. Hatta topladık değil mi?
Evet.
Yani destansı pet diyoruz, gergedan veriyor ya. Gergedan da destansı petmiş ama yani kazıklandık, kandırıldık, dolandırıldık.
Yani.
Daha ne olsun.
Şimdi tamam Maya bakma ya.
Eziklediler bizi. Bizi suratımıza tükürdüler ya.
Ha, destansı seksen dört pet var.
Oha!
Şu seksen, seksen dört pet var.
Bakalım destansı petlerin hepsine bakacağım. Arkadaşlar siz de bu destansı petlerden hangileri var yorumlara yazın.
Ve bunlar çok değerli. Bakın yabancılar en ufak bir şey bile vermiyorlar binek.
Evet arkadaşlar, mesela dilinizi yabancı yapın, telefonunuzun dilini.
Evet.
P K X D'ye girin ve siz daha değerli petler toplayın Türkiye'de.
Yani epic petiniz varsa arkadaşlar siz kârla çıkarsınız.
Evet bakalım şimdi hangileri epik? Bakalım.
Hipopotam var, gergedan var. Aa, fil var.
Evet.
Fili hiç beslemedim.
Aa, fil.
Evet.
Köpek balığı.
Köpek balığı. Bu Rıfkı mı?
Rıfkı, evet Rıfkı.
Evet bakalım.
Kar topu.
Kartopu da destansı arkadaşlar.
Ya kar topu.
Ya tamam Özgü.
Tamam.
Aa Vesile bu.
Vesile. Aslan.
Aslan da destansı arkadaşlar. Sen değersiz demiştin aslana.
Evet. Hala değersiz olduğunu düşünüyorum.
Değerliymiş bak.
Annen.
Anne yani ne?
Annen. Nebahat.
Aslan.
As Nebula Kaplan.
Ha Nebula Kaplan.
Evet.
Nebula Kaplan da bak destansı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ve çok güzel. Bu ne?
Bu ne?
Bozayı. Ya Luluca peti.
Hay Luluca Pet zaten değerliydi.
Luluca ayısı. Evet.
Yaygın diye mi gözüküyordu o?
Vay. Evet.
Aa yazıklar olsun.
Bu arada bakın benim hesabımda yüz kırk dört tane efsanevi pet var. Yani hepsi var bende efsanevilerin. Ama aslında onların on iki tanesi falan, on beş tanesi falan destansıya ait.
Hadi ya.
Evet.
Bakın bu ne?
Ah, yeni gelecek herhalde.
Hadi ya.
Böyle bir pet yok.
Ne peti gibi gözüküyor. Bakayım.
Böyle bir pet yok.
Evet arkadaşlar bakalım. Başka?
Kırmızı panda.
Kırmızı. Bir dakika. Biz de mi kırmızı pandayla ortalarda dolanıyorduk? O da mı destansıymış? Bize niye çıkmadı o zaman?
Hayır, iki ayaklı değil, dört ayaklısı.
Ha dört ayaklı kırmızı panda arkadaşlar. De, destansıymış bakalım. Şu ne? Soy tilkisi.
Evet, soy tilkisi var.
Bu da değerliymiş değil mi?
Ve e, güneş tilkisi yanık.
Aa bak o da destansı.
Evet. Normal panda, Horus şahini.
Demin topladık.
Aa, bulldog, köpek bulldog.
Aa bu kaykaycı bulduk çok değerli. iki yüz elmasa satılıyordu.
Kaktüs.
Vay kaktüs de destansı değil mi?
Bizde bunlar varsa niye görünmüyor ya?
Bizde yok yok.
Var. Bak olmasa. Bu ne?
Ne o?
Bu da mı yeni?
Ha.
Jacqueline'in peti. Bu da ağzında gül tutan yakışıklı karga.
Başka? Aha Grinch.
Bana benziyor.
Yani neresi benziyor Özgü? Grinch de destansı.
Bu da e, bu da kartop, kardan adam. Bu kadar.
Kardan adam. Bu kadar arkadaşlar. Bakın destansı petlerden sizde olan var mı? İyi düşünün.
Evet.
İyi bakın pet sepetinize.
Evet arkadaşlar, bunların söylediklerimizin hepsi destansı ve siz de kendi petlerinizin farkında olun bence.
Evet, telefonunuzun dilini İngilizce yapıp gidip yabancılardan onları verip güzel petler alın.
Evet. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım size katkısı olmuştur. Siz de umarım bir like çok görmezsiniz.
Evet arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.